Bir spor salonunda müdürlük yapan Hülya Güllüce üç kurşunla vurulup öldürüldü.
Sokak ortasında yanındaki kadına tekme tokat saldırdı.
Saldırgan erkek kendisinden ayrılan kadının peşine düştü.
Bir erkek ayrıldığı eşini sokakta öldüresiye tekmeledi.
Bir şehir zorbası otomobili yolun kenarına çekti, yanındaki kadına yumrukla, tokatla şiddet uygulamaya başladı.
Kadına yönelik şiddet başlığı altında bugün İstanbul'dan iki ayrı görüntünün, iki ayrı olayın haberi var sırada.
Peşine düştüğü kadını bir iş yerinin önünde sıkıştırdı.
Bir kadın yol ortasında dakikalarca tekme, yumruk ve sopayla dövülerek yerde sürüklendi.
Kadına yönelik şiddet ne yazık ki bitmiyor.
Evet var. Çoğunlukla en sevdiğim kıyafetlerimi özgürce taşımayı çok severim. Fakat e, Türkiye'de yaşadığım şehirde olsun rahatlıkla kullanamıyorum. Sebepleri de işte insanların e, seni süzmesi, bir tuhaf bakması sebebiyle maalesef yapamıyorum yani. Bunların sorunları var Türkiye'de. Onun dışında yine de sıradan giymeyi tercih ediyorum. Yani normal hayatımda. Hem okuduğum bölüm açısından. O yüzden çok da alıştım aslında. Yani sosyal çevreden dolayı. Yani kendimi tam olarak yansıttığımı düşünmüyorum. Ama çok sevdiğim parçalar var tabii ki de.
Kız gibi kelimesini genelde bizim ülkemizde ve e, kültürümüzde hakaret olarak kullanıyorlar. Çünkü kız gibi yaparsan sanki yaptığın şeyin bir anlamı yokmuş gibi adlandırılıyor. Sanki yaptığın şey basit, ne bileyim korkunç bir şeymiş gibi. Kız gibi ağlama, kız gibi giyinme, kız gibi gezme, kız gibi konuşma. Ama aslında kız gibi olmak neden hakaret? Yani bu çok saçma bir kavram. Bizim kültürümüzde ve toplumumuzda kız gibi, kadın gibi olmak, kadın gibi adlandırılmak her zaman korkunç olarak nitelendiriliyor ve bence kız gibi olmak en azından benim açımdan gerçekten gurur duyulacak bir şey ve birisi bana kız gibi yapma ya da kız gibi konuşma dediği zaman evet kız gibiyim çünkü ben bir kızım ve böyle olmaktan da gurur duyuyorum diyorum.
Yani tedirgin oluyorum ve bence şu anda herkes tedirgin oluyor kadın olarak. Ee, ben ayak sesleri duyduğumda ilk yaptığım şey arkamı asla dönmemeye çalışıyorum ki gerçekten hani biri beni kovalıyorsa görmek istemiyorum. Ee, ve hızlı bir şekilde ben de yürümeye çalışıyorum ki varacağım yere daha hızlı varayım.
Bence çok zor. Ee, Ben burası yabancıyım ve biliyorum ki kadınlar çok zor yaşamak e, burada. Ee, Ben ve kızım yanında burada e, yalnız e, yaşıyorum ve hiç güvenmiyorum erkekler maalesef. O yüzden e, çok zor bakıyorum, herkes kadınlar kendini her şey yapıyor ve hiç e, güvenmiyorum erkekler. O yüzden zor, çok zor ve hakkım burası daha iyi değil.
Benim için hayır demek genel olarak çok zor bir şey. Arkadaşlarıma, arkadaş çevreme hayır diyemiyorum. Aynı şekilde ofislerde, iş yerlerinde de eminim ki birçok birçok kadın hayır diyemiyordur, aynı benim gibi. Genel olarak böyle bir problem yaşıyoruz. Hayır dediğimizde çok fazla bir baskı yükleniyor üstümüze. Aynı şekilde e, kadınların yapması gerekli gibi görülen çok fazla iş var ve bunlara da hayır diyemiyoruz maalesef toplum yüzünden. E, o yüzden ben genel olarak hayır diyemiyorum. Eminim ki çoğu kadın da diyemiyordur.
Bana bu tarz söylemler söylendiği zaman ben rahatsız oluyorum ve sinirleniyorum. Çünkü ortada böyle bir durum yok. Yani sinirlendiğim bir durum yok. Ben aslında orada hakkımı savunmaya çalışıyorum ya da kendimi açıklamaya çalışıyorum. Kendimi ifade etmeye çalışırken bana birisi gelip bir anda böyle şeyler söylediği zaman sinirleniyorum doğal olarak. Çünkü ortada böyle bir durum yok.
Dünyada herkesin görebildiği bir şiddet var.
Dünyada herkesin görebildiği bir şiddet var.
Morluklar, yaralar, haberlerde duyduğumuz acı hikayeler.
Morluklar, yaralar, haberlerde duyduğumuz acı hikayeler.
Evet, bunlar şiddetin en görünür halleri. Ama bir de çoğu zaman kimsenin fark etmediği, kimsenin konuşmadığı, kimsenin adını bile koymadığı başka bir eşik daha var.
Evet, bunlar şiddetin en görünür hali. Ama bir de çoğu zaman kimsenin fark etmediği, kimsenin konuşmadığı, kimsenin adını bile koymadığı başka bir eşik daha var.
Bir kadın daha kapıdan çıkarken acaba doğru mu giyindim diye düşünüyorsa, akşam eve yürürken adımlarını hızlandırıyorsa, kendi evinde, kendi mahallesinde, kendi hayatında sesini yükseltmekten, fikrini söylemekten çekiniyorsa, işte orada görünmeyen bir şiddet başlıyordur.
Bir kadın daha kapıdan çıkarken acaba doğru mu giyindim diye düşünüyorsa, akşam eve yürürken adımlarını hızlandırıyorsa, kendi evinde, kendi mahallesinde, kendi hayatında sesini yükseltmekten, söylemekten çekiniyorsa, işte orada görünmeyen bir şiddet başlıyor.
Bazen bir bakış, bazen hafif bir ima, bazen sen bilmezsin, bazen abartıyorsun, bazen izin alman gerek.
Bazen bazen hafif, bazen sen bilmezsin, bazen abartıyorsun, bazen izin alman gerek.
Ve kadın bütün bunların arasında bir eşikten geri dönmeyi öğrenir.
Ve kadın bütün bunların arasında eşikten geri dönmeyi öğrenir.
Kendi sınırını daraltır, kendi dünyasını küçültür, kendini sessizleştirir.
Kendi sınırını daraltır, kendi dünyasını.
İşte bunların hepsi şiddettir. Ama görünmezdir, sessizdir, normalleştirilmiştir.
İşte bunların hepsi şiddettir. Ama görünmezdir, sessizdir, normalleştirilmiştir.
Ve belki bu yüzden en tehlikeli olan da budur.
Ve belki bu yüzden.
Yani tedirgin oluyorum ve bence şu anda herkes tedirgin oluyor kadın olarak.
Genel olarak böyle bir problem yaşıyoruz. Hayır dediğimizde çok fazla bir baskı yükleniyor üstümüze.
Rahatlıkla kullanamıyorum. Sebepleri de işte insanların e, seni süzmesi, bir tuhaf bakması sebebiyle maalesef yapamıyorum.
Korkunç bir şeymiş gibi. Kız gibi ağlama, kız gibi giyinme, kız gibi gezme, kız gibi konuşma.